Hayatım, bir misafirimiz gelmiş bize. Bembeyaz süt gibi çok güzel bir kuş. Bunu nasıl yakalayabiliriz? Fazla yakınlaşamıyorum çünkü kaçar. Bakar mısın güzelliğine?
Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün yine cumartesi. Sabah bir tane döneklerin videosunu atmıştım. Şimdi de eve geldim. Yengeniz bir tane beyaz kuş yakalamış. İnanılır gibi değil. Video yaptırdım ona. Kısa bir video çekti. Bu videoya ekleme yapacağım onu. Güzel bir tane kar gibi beyaz bir kuş tutmuş. Sizce ne olabilir? Çok da değerli bir kuş değil ama yine de yakalamış. Tebrik ederim onu. Bakın bu Tosun Paşa büyüdü. Kendiliğinden çıkıyor artık. Maalesef sazlı attı. Toplu kuşlardan ama. Evet, bakın arkadaşlar. Ben özellikle kuşlardan ayrı yere koydum. Bu da dışarıda kalmış. Hatırlıyorsanız geçen bir posta vardı. Aynı şekilde gelmişti kendiliğinden. Bu da kendiliğinden geldi. O da mutfaktayken görmüş bunu bizim burada gezinirken ve yakaladı. Güzel bir Konya bangosu. Yani uzun zamandan beri Konya bangosu gerçekten görmedim diyebilirim. Çocukluğumuzun kuşu bunlar. Zamanında çok uçurmuştum. Şimdi geldi. Bunu beslemeyi düşünüyoruz. Çünkü eşim tuttuğu için kimseye vereceğini de düşünmüyorum. Çünkü burada hep kara kuş besledik biz, biliyorsunuz. Arap kelebek soylarını ben burada yetiştirmiştim. 100 tane, yani 100'den fazla da Arap kelebek vardı. Beyaz kuş hiç yoktu. O yüzden şimdi bir tane beyaz kuş olduğu için bunu buradan vereceğini düşünmüyorum. Sahibine de hediye ettiği için teşekkür ederim. <laughs> Yani hediye gibi oldu açıkçası. Ama tabii ki Sahibine veririz yani. Niye vermeyelim ya? Güzel bir kuş. Vallahi benim de hoşuma gitti aslında. Besleyebiliriz de, verebiliriz de. Kararsız, duruma göre hareket edeceğiz. Bu bize bir hediye yani. Şimdi bir takım burada Arap var. Yumurtlamak üzereler. Yani küllerinden doğuracağız Arapları yeniden. Üreteceğiz inşallah. Bir yerden de şimdi kendi kuşlarından bir dişi gelecek. Evet, dede bakın. Dede kaç yaşında hala yumurtada yatıyor. Görüyor musunuz? Eşini yumurtlattı. Şurada bir tane yumurta var. Arkadaşlar kümesleri şimdi temizlemiyorum. Yukarıdaki bakın şuradan çıkılıyor. Ama orayı hayatta göstermeyeceğim. Orada da iki tane kümesim var benim. Daha önce postaların videosunda çekmiştim. Şimdi göstermeyeceğim. Dursun onlar orada. Şunu ben bir bantlayayım arkadaşlar. Videoyu durdurup yere salacağım. Bir de yerde görelim kuşu. Evet arkadaşlar, bangomuzu bantladık. Konya bangosunu. Gerçekten uzun süre sonra ilk defa bir Konya bangosuyla karşılaştım diyebilirim. Dediğim gibi az önce de söyledim. Çocukken yani çocukluğumuzda beslerdik. Bu kuşlara çok heves ederdik. Zaten bulmak da zordu aslında. Bu ne yapıyor lan? Bir de mavi kuyruk arkadaşlar. Yani bunun mavi kuyruğunu bulmak zor. Bize misafir gelmiş maalesef. Biz de besleyeceğiz artık. Kuşların son durumu bu. Kaç tanesi yukarıda? Bu arada dün bu düştü yere. Yani bu makaslı bu arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Dün yere düştü. Onu video yapamadık tabii. Koşarak indim. Şuraya düştü tam kedilerin arasına. Buradan bir şey attım. Sonra kedi korkuttu, onun üzerine atladı. Tam şuraya düştü tekrardan. Şu damacanın olduğu yere. Buradan koşarak gittim. Kurtardık. Kurtarmasak kediye yem olacaktı. Güzel ya. Erkeğe benziyor. Evet, erkeğe benziyor. Dursun ya, bir tane de renkli kuş olsun, ne olacak? Şu yandaki kafeste besleriz onu da. Sen uç bakayım Bonjili. Son durumun ne? Ana yine gideceksin oğlum. Salak, dün ölümden döndün. Uç bakayım.
Uç lan. Bak yamuk uçuyor, görüyor musunuz hala? Anam bu ne? Anam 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 anam. Sen gel oğlum, sen gel. Sen uç. Aha. Aha bir tane kanadı beyaz kuş geliyor. Oraya kondu. Bonjiri sen gel yavrum. Sen hiç uçmadın. Sen tehlikelisin. Bakın şunun asaletine bak maşallah. Sen in yavrucuğum. Sen tehlikelisin. <clears throat> Sen uç lan. Sen bu çok eş düşkün oldu. Uç lan. Bak salağa bak. Çok eş düşkün oldu ya. Bu eşini görmeden yapamıyor bu kuş. Eşi de yumurtladı. Bak hala gözü yerde. Bak. Şu bölgede, yani şu elimi gösterdiğim yerde hep yabozlar var. Büyük ihtimalle kaçaklar oraya geliyor ilk. Yabozların yanına. Yabozlardan doğru burayı görüyorlar herhalde. Buraya geliyorlar. Dediğim gibi geçenlerde biliyorsunuz posta da geldi aynı şekilde. Ama nankör posta bizi terk etti. Bakalım bu birkaç gün sonra bizi terk edecek mi? Şimdi bu kuşun sahibi çok çıkar eminim de. Daha sonra. Ha, size bir de bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben onun da videosunu yapmadım. Yani şu yuvalıkta bir tane yavrumuz vardı. Ben ona marka takacaktım. Marka takmak için aldığımda donuyordu. Yani donmak üzereydi. 5 dakika daha öyle kalsa ölecekti. Hemen ben saç kurutma makinesiyle müdahale ettim. Tam bir haftadan beri evin içinde bakıyoruz o kuşa. Başına gelmeyen kalmadı. Kurtardık, kendine geldik. Mamasını veriyoruz, bakıyoruz derken kaloriferin üstündeydi. Bir tasın içinde. Oradan da düştü. Yine ölümden döndü. Yine dedik aha bugün öldü kaldı derken yine yaşıyor. Bakın son halini göstereceğim. Şimdi videoyu durdurup alacağım. Evet arkadaşlar, bu iki kere ölümden döndü. Gerçekten iki kere ölümden döndü. Yaşatmak için mücadele ediyoruz. Ben kendi ellerimle bakıyorum buna. Hatta direkt mısır basıyorum.
Bakın biraz sonra göstereceğim şimdi nasıl basılıyor. Herkes normalde bezelyeyle basar ama biz direkt mısır basıyoruz. Tabii onu herkes beceremez. Boğabilir de kuşu. Yani pompayla kuş baktığınızda şuna bakın, şuna dikkat edin. Dil pompanın altında olması lazım. Eğer dil pompanın üstünde kalırsa nefes borusunu boğabilirsiniz ve kuşu öldürebilirsiniz. Anında ölür çünkü. Şimdi bakın ben buna pompayla nasıl basacağım göstereceğim. Durduracağım, pompayı hazırlayıp tekrar devam edeceğim. Tamam. Devam ediyor mu? Arkadaşlar bakın. Dur bakayım ben göreyim. Bakın sadece neler var görüyorsunuz videoda, şeyde, boruda. Bunu herkes beceremez. Bezelye çünkü daha kaygan olduğu için bezelye basit. Bunu biraz profesyonel olmanız lazım basmanız için. Çünkü içinde her türlü yem var. Mısır, buğday, darı. Bakın şimdi. Kuşun ağzını açtınız, diline dikkat edeceksiniz. Dili kuşun altında olacak. Bakın. Gördünüz mü? Bak. Biraz bastık. Tamam. Gördüğünüz gibi. Ben bu kuşta suyu bol tutuyorum. Çünkü günde 3 kere veriyorum ben buna. Şimdi verdim. Biraz sonra suyu boşaltacak bu. 2 saat sonra tekrar yem basacağım ben buna. Evet. Böyle devam ediyor işte. Şimdi iyi seyirler size. Kendinize dikkat edin. Yengenizin kuşu tutarken videosu var. Onu da ekleyeceğim videoya. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ceren! Ceren! Ceren orada mı? Annem beyaz kuş tutmuş, gördün mü?
Hangi?
Bak gel, beyaz kuş tutmuş. Beyaz kuş istiyordun ya. Giy terlikleri. Çabuk çabuk çabuk. Bak kümesin içine bak. <laughs> Gördün.
Bu tam bana göre bir kuş.
Annen yakalamış.
Aa, ne zaman yakalamış?
Az önce. Neyse haydi kapattım, görüşürüz. Annene teşekkür ediyor musun? Bir şeyler diyor musun?
Anneciğim teşekkür ederim. Görüşürüz.
Haydi bay bay.